Haberin kalbinin çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişme ile tekrar sizlerleyiz. Amerika Birleşik Devletleri komutandan F otuz beş itirafı. Amerika'nın F otuz beşleri resmen patladı. Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri Korgeneral Michael Skeet, Pentagon'un F otuz beş savaş uçağı filosunun yalnızca yarısının göreve uygun olduğunu itiraf ederek bu durumu kabul edilemez olarak nitelendirdi. Pentagon'un F otuz beş savaş uçağı filosunun yalnızca yarısı göreve uygun olduğu ortaya çıktı. Program yöneticisi Hava Kuvvetleri Korgeneral Michael Skeet'e göre, Şubat ayı itibarıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin beş yüz kırktan fazla F otuz beş filosundaki göreve uygun netlerin oranı yüzde elli üç virgül bir. Filoda göreve tamamen uygun olan uçakların oranı ise yirmi dokuz virgül üç. F otuz beş filosundan yüzde altmış beşlik hedefin oldukça altında kalındığı söyleyen Skeet durumu kabul edilemez olarak tanımlıyor. iki bin yirmi birde Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı Türkiye'nin F otuz beş programından resmi olarak çıkarıldığını duyurmuştu. Amerika Birleşik Devletleri'nin F otuz beş filosunda aktif olarak beş yüz kırk uçak bulunuyor. Verilen rakamlara göre savaş uçaklarının sadece yüz altmış ikisi savaşa hazır. Geriye kalanı ise halen tam kapasite ile saldırı veya savunma harekatlarında yer alamıyor. Diğer yandan F otuz beşlerin kullandığı jet motorlarının da açıklanan rakamlardan daha düşük performansa sahip olduğu tespit edildi. Amerika Birleşik Devletleri Hükümet Sorumluluk Ofisi'nin ön raporunda, F otuz beşlerdeki motor soğutma sisteminin yeterince verimli olmadığı aktarıldı.